Öfke geldiği zaman akıl gider. Bizi ne yoldan çıkarıyor daha çok? Menfaat. Bakıyorsun, tarla işte ekeceğim, şu paylaşımlarda, miras paylaşımlarında, ekmelerde, biçmelerde bir de silahlar falan var. Enteresan bu silah merakı da bizde, bizim insanımızda, bütün insanlarda silah merakı, yanlarında, bellerinde silah, ufacık bir tartışma, bazen su tartışması. Ben su tartışmasından dolayı cinayet biliyorum. Siz de biliyorsunuzdur. Su, su. Tarlamı 2 saat önce suladım, 5 saat sonra suladım tartışmasından adamın dünyası kararıyor. Dünya kararsa sadece yine iyi, ahireti de kararıyor. Bir mümini kasten öldüren kimse temelli cehennemde kalacaktır diyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Değil mi? Ayet-i kerime bu. Şimdi bu menfaat meselesi maalesef bizi bizden çıkarıyor. Onun için hep arz etmeye çalışıyoruz. Kalbimize emek vermek lazım kıymetli kardeşlerim. Kalpteki hırsı terbiye etmeye çalışmak lazım. Dünya sevgisini terbiye etmeye çalışmak lazım. Hasedi terbiye etmek lazım. Kibri terbiye etmeye çalışmak lazım. Benliği terbiye etmeye çalışmak lazım. Ebedilik duygusunu, dünyada hiç ölmeyecekmiş gibi yığıp biriktirme duygusunu terbiye etmeye çalışmak lazım. Velhasıl kalbe emek vermek lazım. Hocam nasıl kalbe emek vereceğiz? Zikirle, Kur'an'la, duayla, sohbetle, okumakla, dinlemekle, nasihatle kalbimize emek vereceğiz kıymetli kardeşlerim.